Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvere kulubena bi kitabihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna bi risali Rasulihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Vessalatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Vessalatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Vessalatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve rahmeti vesi'at kulle şey. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem men şehide en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah harramallahu aleyhin nar. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı ve böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize sevdiği ve razı olduğu kulları gibi amel işlemeyi, sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına girebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli müminler, İslam akaidinin, ehli sünnet inanç esaslarının temel kurallarından biri, mümin kulun korku ile ümit arasında olmasıdır.
Müslüman Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden ümidini kesemez. Müslüman Cenab-ı Hakk'ın Gafur ve Rahim, son derece bağışlayan, son derece merhametli olduğunu bilen insandır. Müslüman cennetin 8 ayrı kapısının, 8 ayrı bölümünün olacağını ve cennete girerken kapıların zorlanacağını bilir. Müslüman Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden, cennetinden, şefkatinden asla ümidini kesmez. Müslüman ümitlidir. Ümitli olmak zorundadır. Hem dünyada hem ahirette. Bir işe girdiniz, zarar ettiniz. Ya işi değiştireceksiniz, ya yerini değiştireceksiniz, ya çalışma şeklini değiştireceksiniz. Ben başarısızım deyip bırakamazsınız. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın rahmet kapıları çok geniş. Ama unuttuğumuz bir başka konu var. Ne kadar ümitliysek o kadar da korku içinde olmalıyız. Cenab-ı Hakk'ın azabından, gazabından, cehenneminden korkmalıyız. Buna ehli sünnet inancında beynel havfi ve raca, korku ile ümit arasında olmak denir. Bu inanç temel inanç esaslarından biridir. Tersi nedir? Son derece ümitlisin. Allah gafur rahimdir. Zulmediyor, haksızlık yapıyor, çalıyor, çırpıyor. Allah gafur rahimdir diyor. Sürekli haramlarla meşgul, sürekli Allah'ın kullarına eziyet ediyor. Allah gafur rahimdir diyor. Bu anlayış doğru bir anlayış değil. Veya çok ümitsiz, bittik, tükendik, günahlarım çok, Rabbim beni affetmez. Son derece korku içerisinde. Hayır. Doktor hastaya, hasta yakınına ümit verir. O ümitle yaşar hasta. Baba çocuğuna, hoca öğrencisine ümit verir. En ümitsiz durumlarda teşvik ederiz. Bak gelişmeler güzel. İyi gidiyorsun. Halbuki perişan. Ümit vermek zorundasınız. Yıllar önce hani Türkiye'de bir takım olumsuzlukların yaşandığı zamanlarda Bir üstada öyle dedi. Şöyle bir tablo çizdi. Tablo çok karamsar. Ümitsiz misin? Hayır dedi. Ümitsiz olamayız. Çünkü Allah'ın rahmetinden sadece kafirler ümidini keser. Konumuz geçen hafta, ondan önceki hafta hep ümitli olmak hakkında. Müellifimiz bu konudaki hadislere büyük önem vermiş. Mesela şu hadis-i şerife bakın. Ve anhu Ebu Hureyre Hazretlerine rivayet ediliyor. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fîmâ yahkân rabbihi tebâreke ve teâlâ. Hadis-i kutsi. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bize emirlerini buyurdu. Ayrıca Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kalbine verdiği bazı hakikatleri Peygamberimiz kendi ifadesiyle naklediyor. Bunlara hadis-i kutsi diyoruz. Eznebe abdün zemben. Bir kulum günah işledi. Günah işlemeyen kul yok. Peygamberler hariç. Her insan günah işler. Kullu ibni Adem, tüm Adem oğulları hatta'un, çok çok günah işleyen kimselerdir. Ve hayrul hatta'ine tevvabun, günah işleyenlerin en hayırlısı günahından acilen tevbe edenlerdir. Eznebe abdün zemben, bir kul günah işler. Fekale Allahümme gfir li zembi, Ya Rabbi günahımı affet der. Fekale Allahu Tebareke ve Teala, Allah buyurur ki eznebe abdi zemben, kulum günah işledi ama fealime enne lehu rabben yagfirüz zünub, kendisinin günahlarını affedeceği bir Rabbi olduğunu hatırladı ve ehuzu bizzembi, ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Allah'ın kendisine ceza vereceğini bildiğini gördü. Sümme ade feeznebe, sonra döndü tekrar günah işledi. Fekal ey Rabbi iğfirli zembi, günahımı affeyle ya Rabbi dedi. Fekale Tebareke ve Teala eznebe abdi zemben fealime enne lehu rabben yagfiru zembe ve ye'huzu bizzemb. Kulum günah işledi. Sonra günah işleyince bu günahının cezasını verecek veya bunu affedecek bir Rabbi olduğunu hatırladı. Sümme ade fe eznebe. Sonra üçüncüye günah işledi.
Fekal ey Rabbi iğfir li zembi. Ya Rabbi günahımı affet dedi üçüncüye. Fekalet tebareke ve teala eznebe abdi zemben. Kulum bir günah işledi. Melekler ne diyor? Fealim enne lehu rabben yagfiru zembe ve ye'huzu bizzemb. Günahı affedecek veya cezalandıracak bir Rabbi olduğunu hatırladı. Cenab-ı Hak buyurur ki kad gaffertu li abdi. Ben kulumun bütün günahlarını affettim. Fel yef'al mâ şi'e. Ne yaparsa yapsın yeter ki tevbe etsin. İnsanoğlu hata eder. Trafikte hata etmeyen şoför yok. Hata etmeyen öğrenci yok. Hata etmeyen hoca yok. Hata etmeyen insan yok. Komşunuz çok iyidir. Bir gün ters davranabilir. Eşinizle yıllardır berabersiniz. Bir gün olumsuz bir tavır bulabilirsiniz. Arkadaşınız, dostunuz çok sevdiğiniz bir gün sizin selamınızı almayabilir. Bütün bunlar insanlık hali. Ama işte hatasını bilip hata ettim, özür dilerim diyen insandan mazeret beyan eden ya da Cenab-ı Hakk'a karşı Ya Rab ben hatalı davrandım diyen insan erdemli insandır, faziletli insandır. Aile hukuku söz konusu olunca hep Nisa suresinin 19. ayetini okuruz. Nedense bu ayetin bir kısmı okunur da devamı okunmaz. Niye bilmiyorum. Ve aşiruhu bil maruf. Eşlerinizle iyi geçinin. Babalar, büyükler hep öyle der. Eşinle iyi geçin. Yeni evli oğluna eşinle iyi geçin. Peki bir de devamı var. Fe assa en tekrahu şey'en ve yec'alallahu fihi hayran kesira. Eğer eşinizde hoşunuza gitmeyen bir şey görürseniz, şunu iyi bilin ki hoşunuza gitmeyen şeyde bile sizin için bir hayır olabilir. Değil, pek çok hayır olabilir. Ve yec'alallahu fihi hayran kesira. Benim eşim hiç gezmeyi sevmez. Mutlaka bir hayır vardır. Benim eşim çok gezmeyi sevmez. Mutlaka hayır vardır. Benim eşim evden başka bir yerde yemek yemek istemez. Lokantada falan. Çok hayırlı. Benim eşim hep lokantadan yemek ister. Çok hayırlı. Mutlaka bir hayır yönü var. Bardağın dolu tarafına bakmak. Eşler birbiriyle mutlu olabilmek için çocuksu davranmak durumunda. Deprem oluyor ama çocuklar yine oynamaya devam ediyor. Savaşta çocuklar oynamaya devam ediyor.
Harman yeri yandı. Bütün millet koştu harman yerine. Kovalarla vesaire söndürdüler. 15 gün sonra tekrar yandı harman yeri. Tekrar millet koştu söndürdü. Aradan bir 15 gün geçti. Baktım çocuklar. O zaman çocuk yaştayız biz de. Ya niye harman yeri yanmıyor diyor çocuklar. Ne güzel eğlence olmuştu. Ya harman yeri yanıyor. Çocuğun bakışına göre eğlence görüyor onu harman yerini. Ya gidiyor harmanlar, buğdaylar, samanlar yanıyor. Ama çocuk bakış. Yani her şeyde bir mutluluk bulabiliyor. Suriyeli çocuklara bakın. Bombalar, füzeler, her şey. Yaralı Filistinli çocuğa bakın. Yaralı halde Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim diyor. İşte hayatı böyle yorumlamak gerekir. Ümit kapısını kapatmayacağız. Cenab-ı Hak kulum ne kadar diyor ki fel yef'al maşia, dilediğini yapsın. Ey madame yef'alu hakeza yuznibu ve yetubu agfir lehu. Günah işledikten sonra tevbe ettiği müddetçe ben onu affederim. Fe inne tevbete tehdimu ma kableha. Çünkü tevbe siler, yıkar, temizler, yok eder. Sanki hiç işlenmemiş gibi olur. Hata işlediğimizde iki görevimiz var. Kul hakkına dairse affet diyeceğiz. Hakkını helal et diyeceğiz. Cenab-ı Hak'la aramızdaysa Ya Rabbi affet diyeceğiz. Tevbe bir insana takdim edilmez. Hocam ben hata işledim, benim için tevbe et olmaz. Çünkü Cenab-ı Hak'la kul arasında perde yok. Ya Rabbi dediğimizde Cenab-ı Hak ne buyurur? Lebbeyk ya Abd. Buyur ey kul. Hata ettim, nefsime uydum, şeytana uydum. Ben de insanım. Affet ya. Yeter ki affet diyelim. Ama benim günahım çok. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti çok çok geniş.